Hadi bana kendini göster göster Koçabaşı Taşkent Ragdan arka. Hadi bana kendini göster göster Koçabaşı başkent Ragdan arka. Hadi bana kendini göster göster Koçabaşı Taşkent Ragdan arka. Bilecik'e, Konya ya Konya'ya Bursa. Hadi bana kendini göster göster. Hadi bana kendini öptür öptür. Hadi bana kendini göster göster. Hadi bana kendini öptür öptür. Yanağım yalar yanar ağız, yanağım yalar ağzını yanar. Yalan yanağım yanağım yanar ağzını yalar. Hadi bana kendini göster göster. Hadi bana kendini göster göster. Dört limana, dörtbiyana. Hadi bana kendini göster göster.